Herkese selamlar. Galatasaray videomuzun yeni bölümüyle birlikteyiz. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın.
Şimdi de Galatasaray'dan haber başlıklarına bakalım. Akşam spor sayfasıyla başlıyoruz. Galatasaray'da ilk hedef Kaan Mert başlığını atmış gazete. Sarı Kırmızılar iki yıldız için yeniden harekete geçme kararı aldı. Yerli kontenjanındaki kaliteyi artırmak isteyen Galatasaray, Kaan Ayhan ve Mert Müldür için düğmeye bastı. Sassuolo'ya iki milli futbolcu için paket haline bir teklif sunulacak. Kaan'ın ön libero ve sağ bekte de forma giyebilmesi Okan Buruk'u cezbeden başka bir nokta demiş ama Kaan için bütün takımlar sırada, hemen hemen 4 büyük takımda Kaan'ı kadrosunda görmek istiyor. Mert Müldür ayrı olarak yine Galatasaray'ın hedefinde olan bir diğer isim. Morusan Galatasaray'a dönecek. Sezon başında Galatasaray'dan İtalyan ekibi Pisa'ya kiralanan Morusan burada gösterdiği performansı tüm dikkatleri üzerine çekti. Oyuncunun menajeri Becali de Rumen basına yaptığı açıklamada Morusan Pisa'da kalitesini gösteriyor. Mayıs ayına kadar yine kulübün onu satın alma opsiyonu var. Ancak bu gerçekleşmezse Galatasaray'a dönecek ve sonrasında hep birlikte karar vereceğiz dedi. Sezon sonunu bu şekilde işaret etti Becali. Yine devam edelim. Beni mutlu ettiler başlığı var. Nelson'ın Galatasaray taraftarının kendisini yaptığı jest karşısında çok şaşırdığını söyledi ve kendimi inanılmaz mutlu hissettim. Benim için çok anlamlıydı dedi. Biraz önce zaten detaylarını sizlerle paylaştık. Başlık olarak da bu sayfada görmüş olduk. Devam edelim yine foto maç Galatasaray sayfasında da görüyoruz ki yine farklı farklı başlıklar var. Özellikle Cengiz Ünder başlığı çekilmiş yine ana başlık olarak kullanılıyor. Okan Buruk devre arası için yönetime ilk talebini iletti. Marsilya'da şans bulamayan ve ayrılmaya hazırlanan yıldız futbolcu Galatasaray'ın gündeminde. Cengiz'in milli takım performansını beğenen teknik direktör Okan Buruk transfer raporunda ilk sırada Cengiz Ünder'e yer verdi demiş gazete. Diğer taraftan da üst başlık olarak görüyorsunuz. Tam isabet başlığı atılmış. Sarı Kırmızılı ekibin Fenerbahçe'nin elinden kaptığı 28 yaşındaki stoper Nelson'la iyi bir ikili oluşturdu ve Okan Buruk değişmezleri arasında yer alıyor. Abdülkerim demiş, Sevilla'ya giden Marcao'nun açığını kapattı demiş gazete. Diğer taraftan da yine Memphis Depay ile ilgili bir haber var. Galatasaray'ın da yakından ilgilendiği bir isim. Galatasaray'la adı anılan Memphis Depay'a Londra kapısı açıldı. Daily Express gazetesine göre hücumda sorun yaşayan Chelsea Ocak ayında Hollandalı yıldızı kadrosuna katmaya çalışacak demiş gazete ve 4,5 milyon sterlin gibi bir fiyata kadroya katabilir demiş. Gerçekten de çok yüksek rakamlar, Galatasaray adına da yüksek bir rakam olduğunu söyleyelim.
TRT Spor ekranlarındaki Galatasaray gelişmeleri buraya kadardı. Biraz da gazetelere bakalım. Okan Buruk'tan yönetime Cengiz Ünder talebi.
Süper Lig'de çıkışa geçen Galatasaray'da ara transfer çalışmaları hız kazandı. Şampiyonluğu hedefleyen ve Ocak ayında eksik bölgeleri kapatmak isteyen sarı kırmızılı ekipte Cengiz Ünder gündemdeki ilk sıraya oturdu. Teknik direktör Igor Tudor ile yıldızı barışmayan yıldız oyuncu Fransız ekibi Marsilya'da forma şansı bulmakta zorlanıyor. Tecrübeli isim devre arasında takımdan ayrılarak 11'de düzenli formaya giyebileceği bir takımda oynamak istiyor. Bu nedenle Cengiz Ünder'in menajeri arayışlarını sürdürürken sarı kırmızılı takımda milli oyuncuyu kadrosuna katmak için kollar sıvandı. Galatasaray Teknik Direktörü Okan Buruk'un transfer hedefindeki ilk ismin Cengiz Ünder olduğu öğrenildi. Bu sezon Galatasaray'a kazandırdığı dev isimlerle öne çıkan Erden Timur'un bunun üzerine Marsilya Başkanı Pablo Longoria'dan randevu talep ettiği gelen haberler arasında. Marsilya, yıldız oyuncuyu Roma'dan geçen yıl 8,5 milyon euro bonservis bedeliyle transfer etmişti. Marsilya şu anda 6-7 milyon euro arasındaki bir bedele Cengiz'i satmaya sıcak bakıyor. Galatasaray 2 yıldızla imzalıyor. Dünya Kupası için lige verilen arada Galatasaray'da transfer çalışmaları son hızla devam ediyor. Galatasaray'da yönetim Kerem Aktürkoğlu ve Yunus Akgün'e zam yapılması için düğmeye bastı. Sportif AŞ Başkan Vekili Erden Timur, iki oyuncunun menajeriyle masaya oturup taleplerini dinleyecek ve orta yolu bulmaya çalışacak. Bu noktada yıllık 8 milyon lira kazanan Kerem Aktürkoğlu'nun ücretinin 20 milyon liraya yükselteceği belirtildi. 2026'ya kadar sözleşmesi bulunan 24 yaşındaki futbolcunun senelik ücretinin kademeli olarak artış göstereceği de dile getirildi. Yine yılda 900 bin lira ile takımın en az kazanan isimlerinden biri olan Yunus Akgün'e de ciddi bir zam yapılacağı bildirildi. Bu noktada 2024'te sözleşmesi bitecek olan 22 yaşındaki futbolcuya 3 senelik yeni kontrat planlanıyor. Galatasaray'ın bitmeyen aşkı tekrar alevlendi. Mert Müldür. Galatasaray'ın bitmeyen aşkı Mert Müldür, yabancı sınırı sebebiyle yerli havuzunu güçlendirmek isteyen Aslan da gündeme yeniden geldi. Hem sağ hem sol bek olarak görev yapabilen 23 yaşındaki futbolcu için daha önce kulübü Sassuolo ile bir türlü anlaşamayan Cimbom devre arası için yeniden harekete geçti. Serie A'da sezonun ilk haftasında Juventus maçının 7. dakikasına sakatlanan ve bileği çatlayan genç oyuncu o günden bu yana formasından uzak. Galatasaray'da milli oyuncunun sakatlık durumunu araştırmaya başladı. Mert'in raporları doğrultusunda transfer için karar verilecek olan Sarı Kırmızı yönetim, sağlık problemi yaşamadığı takdirde yıldız futbolcunun bonservisini alacak. İtalyan ekibi her seferinde tok satıcı rolünü oynarken bu kez Cimbom da transfer için hiç olmadığı kadar kararlı.
Galatasaray'dan orta sahaya sürpriz takviye. Galatasaray devre arası için planlamasını yapıyor. Cimbom'un herkesin düşündüğü transfer politikasından farklı bir strateji içine gireceği ve orta alana takviye yapacağı öğrenildi. Devre arasında Anholt ve Seferovic'in gitmesine bağlı olarak sol bek ile forvet takviyesi yapmayı düşünen Sarı Kırmızılar yerli denkleminde de elini güçlendirerek adımlar atmayı planlıyordu. Ancak bütün bunların dışında orta sahaya dinamizm kazandıracak genç ve atletik bir isim için de çalışma yapılacağı öğrenildi. Böylece orta sahada ligin ikinci yarısında yaşanabilecek zaafların önüne geçileceği de bildiriliyor. Yusuf Demir de tam not aldı. Avusturya U21 milli takım formasıyla Türkiye'ye karşı mücadele eden Yusuf Demir'in performansı tam not aldı. Galatasaray'da sakatlığı nedeniyle son maçlarda kadroya alınmayan genç yeteneğin başarılı futbolu sarı kırmızılı takımda neden kendisinden yararlanılmadığı sorusunu da beraberinde getirdi. Teknik direktör Okan Buruk özellikle Dünya Kupası arası sonrası Yusuf'a daha fazla forma şansı vermenin hesapları içinde. Bafetimbi Gomis için Adana Demir ihtimali. Galatasaray geçtiğimiz sezon ikinci kez Bafetimbi Gomis'i kadrosuna katmıştı. Sarı Kırmızılar Fransız golcü ile kısa vadeli sözleşme imzalamıştı. Gomis geçtiğimiz sezon olmasa da bu sezon takımına önemli katkıda bulundu. Yeni kurulan Galatasaray kadrosu alışma sürecindeyken Fransız golcü can simidi oldu. Sezon başında Okan Buruk tarafından sonradan oyuna girdiği maçlarda üstün performans sergiledi. Gomis'in golleriyle Galatasaray takımın alışma sürecini iyi geçirdi. Bununla beraber Icardi'nin form tutmasıyla beraber Gomis formayı iyiden iyiye unuttu. Icardi'nin performansı sadece Gomis'i değil Seferovic'i de etkilemişti. Yaşanan bu gelişmelerin ardından Gomis'in Galatasaray ile yolların ayrılmasının olası olduğu kaydedildi. Fransız golcünün daha çok süre almak istediği iddiaları yine gündeme geldi. Öte yandan Galatasaray'ın yıldız futbolcusu için flash bir gelişme yaşandı. Buna göre bu sezon Süper Lig'de oldukça başarılı işlere imza atan Adana Demirspor'un Gomis'i transfer listesine aldığı kaydedildi. Öte yandan transfere dair henüz resmi bir girişim başlamadı. Adana Demirspor'da şu anda Belhanda, Onyekuru, Ndiaye, Emre Akbaba gibi Galatasaray'da forma giymiş isimler oynuyor. Anadolu temsilcisi bir süre önce sistemine uymadığı gerekçesiyle Artem Zuba ile yollarını ayırmıştı. Dostlarım, videomuz buraya kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.